Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden burçlara devam ediyoruz. Nerede kaldık? Terazi, Akrep ve Yay burcuna bakıyoruz arkadaşlarım. Şimdi Ocak iki bin yirmi bir Terazi ve yükselen Terazi burcu olan arkadaşlarıma Ocak iki bin yirmi birde neler bekliyormuş? Haydi bakalım. Terazi burcu ve yükselen Terazi burcu olan arkadaşlarıma Ocak iki bin yirmi birde aşk hayatı, iş hayatı, kariyer hayatlarında, aşk hayatlarında neler bekliyor? Haydi bakıyoruz. Arkadaşlar öncelikle canlarım şöyle yapayım size net bir şekilde görmenizi sağlayayım canlarım. Öncelikle arkadaşlar adalet istiyorsunuz. Bu zamana kadar kime sevgi verdiyseniz sevgi olacak, alacaklarınızı alacaksınız. Sevgi, ilişki, aşk, iş. Adaletli bir şekilde Ocak iki bin yirmi bir yılında terazi ve yükselen terazi burcu olan arkadaşlarıma geri gelecek. Teklifleriniz var. Bu teklifler neyle alakalı? İş ve aşklarla alakalı arkadaşlar. Özellikle iş teklifleri alacaksınız. İkili bir vurguda canlarım. Bu ikili vurgu nasıl bir vurgu canlar? Şöyle bir vurgu. Ee, geçmişten gelen insanlar, çünkü ilk kartın adalet kartı olduğu için e, terazi ve yükselen terazi burcu olan arkadaşlarım adaletli bir şekilde bana hani ben ne yaşadıysam o da onu yaşayacak. Yani e, iş konusunda zarar gördü, gören kim varsa, ar-, e, zarar gördüren yahut gördürtmek isteyen belki siz belki de o. Aynı şeyleri onlar da yaşayacak. Aşk konusunda, iş konusunda. Duygusal olarak e, bulunduğunuz ortamdan duygusal olarak bir yol ayrımında bulunmuş olabilir, olacaksınız Ocak iki bin yirmi birde. E, çok üzüleceksiniz, çok e, ağlamış olabilirsiniz ocağın ilk haftası ama duygusal olarak bir yol ayrımı olduğu için tekrardan e, güzellikler gelecek hayatınıza işle alakalı. Dengenizi toparlayamıyorsunuz arkadaşlar. Eskisi gibi olmak istiyorsunuz ama e, toparlanamadığınızı görüyorum. Yeni fırsatları değerlendireceksiniz. Özellikle yeni döngüde arkadaşlarım Ocak iki bin yirmi birde geçmişten gelen yani giden insanların aşklar, arkadaşlıklar, küskünlükler tekrardan geri gelecek gündeminize ve tekrardan e, barış olabilir ve sabit fikirli, e, fikirli olduğunuz her ne konu varsa arkadaşlarım Bunun beklemesini yapmışsınız zaten. Bunun teklifini alacaksınız. Bu gündeme tekrar gelecek. Yani gündem olarak arkadaşlar e, kalbiniz ne kime kırıldıysa, kime küskünlüğünüz varsa, kime dargınlığınız varsa adaletli bir şekilde artık sizden yana olacak her döngü. Ocak iki bin yirmi birin ikinci haftalarında arkadaşlar. İş konusuna gelince arkadaşlarım, eğer ki e, sıkıntılar olduysa, iş arkadaşlarınızdan ötürü bir sıkıntılar yaşadıysanız Aralık ayında ve Ocağa da sarkıttıysa bu döngü, e, bunların geçici olarak olduğunu düşünün ve düzene gireceğini düşünelim. E, özellikle Ocak ayında düzeleceğini e, ve adalet sizden yana olacak. Yani artık sizden yana olacak her şey söyleyebiliyorum. Yani neden? İş hayatınızda düzensizlikler varsa bunun dengesini kuracaksınız. İş, e, aşk hayatınızda eğer ki yol ayrımında bulunduğunuz kişi varsa onun artık size geleceğini, Ocak ayında geleceğini söyleyebilirim canlarım. Sabit fikirlik, sabit bir fikriniz var. Bir de beklediğiniz bir döngünüz var arkadaşlarım. Yani bir konuda sabitsiniz. Ben böyle olmasını istiyorum. O insan bana şu zaman gelecek ve o zaman olacak. Ya da şu teklif, şu işe başlayacağım, şu vurguda başlayacağım, şu vakit başlayacağım. Yani sabitsiniz, düzenlisiniz ve netsiniz arkadaşlar. Terazi ve yükselen terazi burcu olan arkadaşlarım. Bir beklediğiniz bir olay var. Bu mahkeme olayı olabilir ya da gerçek bir beyaz kağıt olabilir, sınav olabilir, yükselişleriniz olabilir. Bir beklemeniz var arkadaşlar. Bu gerçekten temiz olacak. Sizin hayrınıza olacak. Çünkü eğer ki duygusal olarak bir yol ayrımında bulunduysanız ki evlisinizdir, ayrılma kararı alacaksınızdır. Bunun için bir düşünü, düşünme yoluna gireceksiniz. Bunun için bir, bir yere başvurabilirsiniz. Mahkeme yoluna girebilirsiniz evli olan arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarımızın üçüncü ilişkiler, yani ikili ilişkilerin arasına giren üçüncü kişiler olmuş. Bundan dolayı Ocak ayında bunları toparlayacaksınız. Kırgınlıklar düzelecek. Yani güçlü bir yapınız olduğunu fark edeceksiniz. Kalbinizi her kim kırdıysa, sizi hayal kırıklığına uğrattıysa, bakın iş ya da aşk, bunlar tek tek size geri gelecek canlarım. İletişim halinde kiminle olamıyorsanız ya da olmadı, yani kimseyle ikili ilişkilerinizde ilişki kuramadığınız her kim varsa bunlarla tekrardan Ocak ayının üçüncü haftalarına doğru artık sık sık iletişim halinde bulunacağınız döngü olarak görüyorum Ocak ayı iki bin yirmi bire. Sizde terazi burçları ve yükselen terazi burcu olan arkadaşlarım. Güçlü bir yapınız var, mahkeme döngünüz var. Giden insanlarla, yani yol ayrımında bulunmak istediğiniz kişilerle artık netleştirme kararı almışsınız. Bunu ikinci kişiye söylemişsiniz. Eşiniz yahut karşınızdaki kişiye. Mesela ayrılmak, işten ayrılmak istiyorsunuzdur.
Hakkınızı alamamışsınızdır. Bunun için bir mahkemeye başvuracaksınız Ocak ayın Ocak aylarında. Yahut evlisinizdir, anlaşamıyorsunuzdur. Bunun için bir ayrılık kararı alacaksınızdır. Bunun için de bir bekleme konusu olmuştur sizler için. Yani bunu gündeme sokacaksınız Ocak ayı içerisinde. Kalp kırgınlıklarınız, üzen insanlar, giden insanlar Ocak ayının ilk baş, son aylarına doğru, üçüncü haftasına doğru size geleceğini. İletişimde olmadığınız her kim varsa yeni döngüde artık sık sık iletişime geçeceksiniz. İkilemde kaldığınız konu her neyse iş ya da aşk olarak yorumluyorum. Ve tekrardan barış olacak canlarım. Evet, şimdi geçmişten gelenler oluyor bazı arkadaşlarım. Geçmişteki ilişkileriniz gündemde olacak. İkilemde kaldığınız süreçler toparlanacak. Hayalleriniz ve dualarınız ve niyetleriniz kabul olacağını görüyorum. Ama bunun için daha bekleyecek olduğunuzu da söyleyebilirim. Ee, sağlık olarak da arkadaşlar karın şişliklerine ve yemelerinize içmelerinize çok dikkat etmeniz gerektiğini ve e, ciltlerde lekeler, izler, beyazlamalar da olabilir. Dikkat arkadaşlar. Aa, şey bakacağız. Melek kartları bakalım. Sizlere uyarısı nelermiş arkadaşlar. Melek kartlar, Terazi burcu ve yükselen terazi burcu olan arkadaşlarıma uyarı mesajları nelermiş? Halloldu ve dünyana ışık ver. Artık her şey öyle bir düzene girecek ki sizin açınızdan Ocak ayının son evrelerine doğru her şey hallolacak. İş konusu, aşk konusu ne varsa düşlerin, e, düşlediğiniz ve istediğiniz ve güvendesiniz arkadaşlar. Hani sıkıntı yaşa, sıkıntı yaşayan vesaire bunlarla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsanız iş ya da aşkla alakalı güvende olduğunu inan, e, güvende olduğunuzu düşünün. İş, e, işten İş bulma yahut işi kaybetme korkunuz asla olmasın. Dünyanıza ışık verin ve o güzelliği de alın canlarım. Hadi bakalım şimdiki sıradaki Akrep Burcu ve yükselen Akrep Burcu olan arkadaşlarımızı niyet ederekten Ocak iki bin yirmi birde Akrep Burcu ve yükselen Burcu Akrep olan arkadaşlarım neler bekliyorsa onlara da bakalım. Niyet enerjilerimizi de etmiş olalım. Evet. Akrep Burcu ve yükselen Akrep Burcu olan arkadaşlarım, Ocak iki bin yirmi birde Akrep Burcu ve yükselen Akrep Burcu olan arkadaşlarımı ne gibi güzellikler bekliyor? Hadi gelin bakalım hep beraber. Şöyle yapalım. Akrep Burcu ve yükselen Akrep Burcu olan arkadaşlarım. Akrep Burcu ve yükselen Akrep Burcu olan arkadaşlar iki tane attı.
Öncelikle arkadaşlar iş konusunda ocağın başlarına doğru bir yükselişe çıkacaksınız. Bir kutlama da olabilir ki bu kutlama çok güzel olacak sizin için. Engel gördüğünüz, imkansız gördüğünüz her ne varsa, bakın engel gördüğünüz, engel gördüğünüz, imkansız denilen ne varsa hayatınızda bunun zaferini alacaksınız elinize. Arkasını dönen her kimse ikili ilişkilerinizde ya da iş hayatınızda Ocak ayı içerisinde teklifle size tekrardan geri dönüşlerini alacaksınız. Baş ağrıdığınız, bağımlı olan ya da hasta olan bir yakınınız varsa baş ağrılar, baş ağrısı yapan, yakınınız olan ve gerçekten çıkmazın içerisinde bulunan her kim varsa ya da geçmişte bir ağır bir ameliyat veya bir hastalık geçiren her kim varsa bunun tekrarlayacağını söyleyebilirim. Canlarım üçe bölünmüş bir durumda olacaksınız. Akrep Burcu ve yükselen Akrep Burcu olan arkadaşlarım Ocak ayı içerisinde nereye yetişeceğinizi anlam veremeyeceksiniz. Ee, dönemsel olarak e, bulunduğunuz yerden gitmek istiyorsunuz. Farklı bir e, döngüde olmak istiyorsunuz. Lakin ondan tamamen kopamadığınızı anlıyorsunuz. İkili ilişkilerinizde ya da aşk hayatınızda. E, anlam veremediğiniz bir döngüye bürüneceksiniz. Özellikle Ocak ayı iki bin yirmi birde arkadaşlarım. Terazi, terazi ve yüks-, e, akrep ve yükselen akrep burcu olan arkadaşlar. Öncelikle e, hayalinizde ya da aklınızda her kim varsa ya da hiç kimse yoksa öyle söyleyeyim. Yeni bir aşk bekliyorsanız ya da varsa da yeni bir döngüde bu insanın size geleceğini görüyorum. Ocak ayı içerisinde aranıza giren üçüncü kişiler, kara kediler vesaire, aile faktörü her ne varsa bunlara şans vereceksiniz. Tekrardan düzene sokacaksınız. İş hayatınıza gelince de evet çok paralar kazanıyorsunuz ama o kadar da paralar dağıtıyorsunuz. Yolculuk yapabilirsiniz ya da başka bir şehre tayin vesaire bir şeylerinizi isteyebilirsiniz. Bulunduğunuz yerden, işten, mevkiden, evden çok sıkıldığınızı görüyorum. Bunun için de çok bunaldığınızı görüyorum canlarım. Ama her şey düzene girecek. Giden insanların arkasına dönen insanların tekrardan size geleceğini görüyorum. Ee, iş hayatınızda evet başarılar olacak ama bu e, paralar kazanacaksınız. Lakin elinizdeki parayı tutamayacaksınız. Ödemelere vesaire oraya buraya gidecek. Yolculuklar var arkadaşlar. Bu yolculuk ne yolculuğu demiştim. E, bulunduğunuz yer, ev, iş, mekan olarak dedi bana burada Ocak ayı içerisinde bunlar bekliyor size. E, mücadele ettiğiniz her ne varsa üçe bölünmüş bir durumdasınız. Bunun için de güzel olacak ama merak etmeyin canlarım.
Aranıza giren kara kediler Ocak ayında olacak dedik ama bunlara tekrardan şans vereceksiniz. Hani üçüncü kişiler ya da e, kalp kırıkları hala bekliyorsunuz. Geçmiştekini, size arkasını dönen kişi her kimse geçmişinizde bunu beklediğinizi görüyorum ama bu insan e, net bir şekilde Ocak ayının ikinci evrelerine doğru size geleceğini görüyorum. Evet, teklif alacaksınız arkadaşlar. Belki de şans isteyecek, özür dileyecek sizden ve sizin değerinizi anlayacak. Çünkü her yerde iletişiminiz olmayan her kim varsa diyorum. Çünkü ilk kartınız buydu. Hadi bakalım. Akrep Burcu ve yükselen Akrep Burcu olan arkadaşlarım, melek kartlarının uyarısı sizlere nelermiş? Ocak ayı iki bin yirmi birde. Bazı affedeceksiniz arkadaşlar. Bakın, engel gördüğünüz her ne varsa affedeceksiniz. Çünkü Ocak ayı sizin affetme ayınız olacak. Hafifleyeceksiniz. Artık ne sıkıntınız varsa geçmişte ya da günümüzde e, ne sıkıntınız varsa bu yüklerden arınacaksınız. Artık kendinize yeni bir düzen, yeni bir e, ortam ayarlayacaksınız. Bu iş ya da aşk olarak e, yorumlayabilirim Ocak ayı içerisinde. Ve coşkuyla atlayacaksınız arkadaşlar. İki yerden çok güzel bir nasibiniz gelecek. Belki yeni bir insan, eskilerden gelen insanlar aynı anda geleceğini ve güneş, yani şöyle söyleyeyim, gökkuşağı gibi her tarafınız rengarenk olacak. Umutsuzluktan umut, umutluğa, umutsuzluktan arınaraktan umut edeceksiniz. Yeni bir akışa, yeni bir dünyaya diyeyim ben ona. Neyse bakalım, gayet güzeldi arkadaşlarım. Sıradaki burcumuz e, Yay burcu ve yükselen Yay burcu olan arkadaşlarımı yapıyorum. Yay burcu ve yükseleni Yay burcu olan arkadaşlarım. Evet. Yay burcu ve yükseleni Yay burcu olan arkadaşlarımı niyet ederekten Ocak iki bin yirmi bir yılı nasıl geçecek? Hadi bakalım. Aşk, sağlık, kariyer. Hadi bakalım. Aşk hayatımız, iş hayatımız, kariyer hayatımız, sağlık hayatımız. Şunları şöyle yapmam gerekiyor. Evet. Yay burcu ve yükselen Yay burcu olan arkadaşlar. İletişim halinde olacaksınız. Ocak ayı iki bin yirmi birde herkesle iletişim halinde olacağınız bir döngü olacak sizin için. Hep e, telefon trafiği olacak hayatınızla alakalı yeni döngüde hep telefonla, hep iletişim halinde olacağınız kişiler ve kişicikler olacak hayatınızda. Arkasını dönen kim varsa, onun hayatı, onun ailesi varsa, E, geçmiş, geçmiş döngünüzde, geçmiş hayatınız varsa bunlarla alakalı tamamen geçmişinize arkanızı döneceğinizi görüyorum. Yani geçmişinizi artık asla önünüze almayacaksınız arkadaşlar. Çünkü sizin hedeflerinizde her zaman ilerisi var ve e, dik bakışlısınız canlarım. Evet, teklifler geliyor. Beklemede olduğunuz bir döngü var. Sadece kim? Unutamadığınız bir kişi, aklınızdaki kişi arkadaşlarım. E, bu insan da beşli bir vurguda, ocağın beşi, on beşi, yirmi beşli vurgularında size geleceğini görüyorum. Ama siz e, o kadar çok beklemişsiniz ama bu insanın yine e, netliklerle gelmediğini, üçe bölünmüş bir şekilde geldiğini fark ettiğiniz için değişime uğrayacaksınız. O beklemeniz biraz sizi e, hayal kırıklığına uğrat, uğratmış olacak Yay burcu ve yükselen Yay burcu olan arkadaşlarım. Kim varsa sevgiliniz geçmişlerde. Neyse, yeni döngüde arkadaşlarım Ocak ayının e, ilk iki, on iki ve yirmi ikili tarihleri arasında kendinize öyle güzel bir dünya kuracaksınız ki bu dünyada herkesle iletişime geçeceksiniz. Küs, küs olduğunuz her kim konu varsa umursamayacaksınız. Net bir şekilde hani o gerginliklerin son olacağı bir yay, e, bir ayda olacağız Yay burcu arkadaşlar. Yükselen Yay burcu olan arkadaşlarım. Öncelikle aile ile ilgili bir olayınız varsa gündemde, sizin geçmişinizde yaşadığınız bir olayı e, önünüze sunabilirler ve siz bunun için canınızı sıkabilirsiniz. Tekrardan en baştan başlayabilirsiniz. Para kayıplarınız olabilir, iş kayıplarınız olabilir. Bunun için sakın ama sakın üzülmeyin. Çünkü sizin lider yapınız olduğu için her yerde kendinizi gösterebilme kabiliyetinizin olduğunu unutmayın canlarım. Araba alma, ev değiştirme gibi bir yer, yer değişimine gidebilirsiniz. E, bunun için de e, dikkat etmeniz gereken tek unsur sadece ufak ufak kazalar ve dikkatsizlikten ötürü doğan e, ufak kazalar diyebilirim. O yüzden lütfen arabayla bir yere giderken, ki arabanız varken varsa bir yere giderken çok dikkatli olmanızı öneririm. Birazcık dikkatsizlik ve sakarlıklar gündemde olabilir canlarım. Neyse, en baştan başlayacaksınız. Neye en baştan başlayacaksınız? İşe ve aşk hayatınızda da yenilikler var tabii ki de. Bu yenilikler ne oluyor? Geçmişten gelen insanların sizi tatmin etmediğini, beklediğinize değmediğini anlamanız ve yeni gelen insanlara yeni kapıları açmanız ve iletişimde olduğunuz her kim varsa e, gerginliklerin son bulduğu bir döngüde olacağınızı görüyorum Ocak ayının Ocak ayı ortalarında. Arkadaşlar, sağlık hayatınızda öncelikle dikkat etmeniz gereken tek bir unsur e, <laughs> Direkt konuşuyordum. Boğaz, boğaz çakranız hem kapalı hem de çok iletişime geçiyorsunuz ama boğazınıza dikkat edin. Ses tellerinize çok dikkat edin. Sesinizin kısılmalarına dikkat edin. Ocak ayının ilk haftaları bunlar olacak arkadaşlar. İlk bir ile on beş e, şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. O kadar çok konuşuyorsunuz. Lakin birazcık da ses tellerinize dikkat etmeniz gerektiğini, bunun için de e, ılık şeyler tüketmeniz gerektiğini öneriyorum canlarım. Evet arkadaşlar, melek kartlarımız sizlere neler söyleyecek? Ondan sonra da diğer burçlarımıza geçeceğim. Yay burcu ve yükseleni yay burcu olan arkadaşlarıma melek kartlarımız sessiz ol. Bakın arkadaşlarım. Sessiz olun. Neden sessiz olmanız gerekiyor? Çünkü ses tellerinizle büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ses, sesinizin e, gitmesine sebep olabilir. Bu çok fazla trafik, telefon trafiği, iletişim trafiği, insanlarla diyalog trafiği sesinizin kısılması neden olabilir canlarım. O yüzden güzellikler olsun. Sessiz konuşalım. Birazcık sessiz olmayı gayret edelim arkadaşlar. Kendimizi ifade ederken yüksek ses tonuyla değil, daha küçük ses tonlamalarıyla ifade edebilirsiniz. Nefes alacaksınız arkadaşlar. Artık biraz böyle kendinizi e, dinley- dinleyeceğiniz bir ay olacak Ocak ayı ve güzellikler olacak, merak etmeyin. Ocak ayının son aylarına, son aylarına diyorum ama son haftalarına doğru çok güzel gelişmeler olabilir. Bu gelişmeler ne? Arkasından edenlerin gelmesi, e, gidenlerin gelmesi, küskünlüklerin gitmesi, gerginliklerin bitmesi, e, yeni iş teklifleri gibi gibi güzellikler olacak tabii ki canlarım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Hoşça kalın.